1959 kışında, Ural Dağları'nın sert ve ıssız bölgelerinde 9 deneyimli yürüyüşçü keşif yolculuğuna çıktı. Ama bu sıradan bir yürüyüş değildi. Kısa süre sonra tüm dünyayı şoke eden bir gizem ortaya çıktı. Dyatlov Geçidi olayı. Yıllardır çözülemeyen bir sır, hala bilim insanlarını ve araştırmacıları merak içinde. Grup, deneyimli dağcılar ve kampçılardan oluşuyordu. Planları basitti: karla kaplı Ural Dağları'nda bir rota izlemek ve doğayı test etmek. Ama 31 Ocak 1959 gecesi, beklenmedik bir felaket onları bekliyordu. Kamp alanına ulaşıldığında çadırları içten kesilmiş ve bazı yürüyüşçüler donmuş haldeydi. Bazı kurbanların vücutlarında açıklanamayan yaralar vardı. Öyle ki bazıları tamamen çıplak ve çadırdan dışarı fırlamış gibiydi. Uzmanlar yıllarca bunu açıklamakta zorlandı. Hava koşulları aşırıydı, kar fırtınaları vardı. Ama bu kadar şiddetli yaralanmalar sadece doğa şartlarıyla açıklanabilir miydi? Paranormal açıklamalar, askeri testler ve doğa felaketleri. Tüm teoriler tartışıldı ama hiçbirisi kesin kanıt sunamadı. Bilim insanları farklı teoriler geliştirdi. Doğa felaketi, ani bir çığ veya hava patlaması, paranormal güçler, UFO veya bilinmeyen enerji alanları, askeri testler, gizli Sovyet deneyleri. Hiçbiri kesin olarak doğrulanamadı. Bu yüzden Dyatlov Geçidi, dünyanın en gizemli ve tartışmalı olaylarından biri olarak kayıtlara geçti. Dyatlov Geçidi olayı, insan doğasının sınırlarını ve doğanın gücünü gösteriyor. 9 deneyimli yürüyüşçü, ne olduysa bir anda hayatını kaybetti. Sizce gerçek neden neydi? Doğa mı, insan hatası mı, yoksa açıklanamayan bir güç mü? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Eğer bu tarz gizemli ve bilimsel hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, dünyanın en gizemli ve çözülemeyen olaylarını incelemeye devam edeceğiz.